Click on Zombie Apocalypse.
İyi günler. Bugün sizlerle birlikte iki adet paket açılımı var. Bir tanesi Everest'in Gx6 modeli klavye. Bir de HP'nin M160 modeli bir mouse'unu inceleyeceğiz. Şimdi paket açılımıyla başlıyorum. Evet, zor da olsa paketi açmayı başardık. Şöyle göstereyim. Everest'in Gx6 model. Küçük bir klavye, yani laptop için aldım. Laptop çantasına sığsın diye böyle bir tercihte bulundum. RGB klavye ama gökkuşağı, yani sabit, hareket etmiyor renkler. Mekanik hisli aynı zamanda. Evet. Bu şekilde göstereyim. İç tarafı metal. Sağdaki num tuşları yok. Rakamları yok daha doğrusu. Klavye için gayet, daha doğrusu laptop için gayet uygun bir klavye. Şöyle bir şey. Şimdi bunu birazdan test etmeye geçeceğiz. Bir de HP mouse'umuzu açayım şimdi. Evet, uzun uğraşlar sonucu açabildim. Kullanım kılavuzu falan. Asıl faremiz işte burada. HP M160 model. Bunu da şimdi testlerini yapalım.
Birazdan görüşmek üzere. Arkadaşlar klavye fareyi bilgisayarımıza taktık. Burada gördüğünüz gibi RGB klavyemiz buradaki on off tuşuyla açılıp kapanabiliyor. Aynı zamanda bu Fn tuşuna bir kere basıp bir kere on off tuşuna bastığınız zaman rengi yanıp sönüyor. Böyle bir özelliği de var. Yine aynı şekilde tekrar Fn tuşuna basıp bir kere on off tuşuna bastığınızda tekrar sabit bir şekilde ışıklar açık duruyor. Onun dışında bir özelliği de Fn tuşuna basılı tutup page down tuşuna bastığınız zaman parlaklığı artıp azaltabiliyorsunuz. Page up parlaklığı arttırıyor, page down düşürüyor. 3 kademeli 1, 2, 3 bu şekilde. Burada HP M160 model mouse'umuz yani bayağı sağlam duruyor gerçekten. Hissiyatı da çok iyi. Elime tam oturdu. Bunun da bir özelliği, dokunduğunuz zaman renk değişiklikleri gözlemliyorsunuz. Bilmiyorum fark ediyor musunuz ama bu şekilde dokunduğunuz zaman sizi hissediyor ve renk değiştirmeye başlıyor. Bu da çok güzel bir özellik tabi. Onun dışında malzeme kalitesi de çok iyi. Yani tam bir fiyat performans ürünü ikisi de. Aşağıya linkleri bırakacağım. Almak isterseniz alabilirsiniz. Onun dışında mouse için yorumlarda da okudum. Sanırım mousepad gerekiyor. Mousepad'siz tabana zarar verebiliyormuş diye duydum. Almak isterseniz yanında bir de mousepad alırsanız iyi olur. Şimdi mekanik hisli mi değil mi? Açıklamada mekanik hisli olduğu yazıyordu. Deneyeceğiz. Birkaç şey yazacağım. Ya açıkçası çok da mekanik hisli olduğunu söyleyemem. Hani beni bu konuda tatmin etmedi ama şekil olarak çok güzel, küçük bir klavye. İstediğim gibi. RGB gaming klavye. Rahatlıkla oyun oynayabilirsiniz bununla. Kötü bir yanı şu, silme tuşu yani delete tuşu biraz küçük. Alışmak gerekiyor. Ama bir iyi yanı da enter tuşu büyük. Diyeceklerim bu kadar. Bir de bunu akşam videoya çekeceğim ve şimdi devamında onu göreceksiniz zaten. Akşam parlaklık falan nasıl etkiliyor onu göstereceğim. Everest Gx6 klavye ve HP M160 mouse'umuz bu şekildeydi. Almayı düşünenler için umarım güzel, tanıtıcı, bilgilendirici bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
Even if my jokes aren't funny, my tongue tied up on it, and I don't need to speak a single word, 'cause you Got me holding, holding. 'Cause you got me holding, holding. 'Cause you got me holding.